Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Maymun'un kanalına hoş geldiniz demek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E A F C iki bin yirmi dört mobil beta'dayız. Çok uzun bir ismi var ama olsun. Şimdi arkadaşlar kulübümüze geliyoruz. Takımımız böyle şu anda. seksen sekiz gen yaptım arkadaşlar takıma. Dünya sıralamasındaki adamın takımı arkadaşlar doksan iki gen. doksan bir ya da doksan iki idi. Arkadaşlar Mbappe çıktı. De Bruyne çıktı. Modric çıktı. Alaba çıktı arkadaşlar. Bunların diğerlerini ben hepsini kendim aldım. Yedeklerimiz de böyle. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermemişim. Rank gösteriyorum. Rank. Oyunda rank kısmı var. Şimdi buradan basıyorsunuz Mbappe. Mbappe'den rank atlıyorsunuz. Şurada rank up level yazıyor. Evet, o level'lar arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş seviye var. Şimdi her seviyede bir gen yükseliyor arkadaşlar bu oyuncu. Yani toplamda beş seviye basacaksınız ve Mbappe doksan altı gen olacak. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bunu arkadaşlar ilk seviye için Mbappe'den bir tane, ikinci seviye için bir, bir tane, üçüncü seviye için iki tane, dördüncü seviye için de galiba iki tane, beşinci seviye için de üç tane gerekiyor arkadaşlar. Yani çok zor ama bulursanız bence basın. Çünkü Mbappe, De Bruyne, işte onlardan başka iyi futbolcu yok. Evet, şimdi hemen maçımıza geçeceğiz. Hemen burada oynayacağım arkadaşlar. Head to head yani. Evet. Teke tek oynuyoruz. Rakip gelsin. İyi bir rakip gelsin de şöyle bir parçalayalım. Yok ya. İyi gelmiyor arkadaşlar. Böyle iyi gelse böyle güzel oynasak da. Yok ya, gelmiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Takımlar geliyor. Evet. Bir dakika, ben şöyle bir yerime geçeyim. Bir dakika. Evet, karşı rakibin takımında evet Aubameyang var, Mahrez var. Bende olan bir adam. Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Son. Son bir falso kalecide. Royce. Royce vur kafayı. De Bruyne. Ölü yaprak vurdu, gol. De Bruyne ölü yaprak vurdu. İlk gol De Bruyne'dan geliyor. Göstermiyor ki. Demir var, göstermiyor.
Çok iyi. De Bruyne. Arkadaşlar oyunda ölü yaprak var. Yani ben bunu bilmiyordum. Mbappe diyor, çekil yanımdan. Mahrez. Mbappe. Kylian Mbappe yapmış şovunu. Yapmış şovunu işte bu. Madrid'de Mbappe. Bravo. Biraz da oynayalım yani arkadaşlar. Royce. Sony. Sony geliyor. Sony. Sony! Yaptı şovunu Sony. Fotosunu çeksin fotosunu. Sony. Kaç kaç oldu ben de bilmiyorum. üç sıfırda galiba. üç sıfır maç şu anda değil mi? Evet üç sıfır. Let's go. Cucurella hadi Cucurella. Mahrez. Mahrez geçer ona. Mahrez. Mahrez ver pasını Nkunku'ya. Nkunku. Nkunku bir plase. Nkunku doksana. Nkunku doksana. Nkunku. Bayağı iyi. Nkunku doksana. doksana diyecektim. doksana dedim. Arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereyim. Let's go. Ve maç bitiyor. dört sıfır. Kazanan biz oluyoruz. Bravo beyler. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Mi? Dur bir dakika ya. Bir bakalım. Aynen otuz sekiz bin kupa vardı. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Size bilgilendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Football Club Management yani F C M yirmi üç videosu gelmişti kaplanlarla ilgili. Ama o video arkadaşlar finalde aslında tek bölümlüktü. Onun arkadaşlar evet ikinci bölümü gelecek. Ama arkadaşlar çılgın patron haliyle yani daha pahalı, daha para yatıran yani zengin böyle Arap teknik direktör gelecek arkadaşlar. Ve böylece takımı zirveye çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Milyarder olacak kulüp ve güzel transferler yapacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Evet zaten maçımıza geçecektik. Şöyle. Oyuncular zaten birkaç dakikada aranıyor. Bu arada Pro üçe çıktık. Hemen inşallah güzel adamlar gelir. Pro üçte güzel adamlar geliyordu derken işte bu be. Güzel adamlar gelmiş. Defansı sadece birazcık kötü olabilir arkadaşlar. Kaleci çok eksik herkeste. Herkes kaleci arıyor. Ben zar zor buldum. Donnarumma falan zar zor bulduk arkadaşlar.
Bir de pahalılar, evet. Karşı takım böyle ama kalecisi de var. Yani o kadar da kötü bir takımı yok aslında. İyi takımı var. Bizim de takımımız böyle arkadaşlar. Mbappe paketten çıkması iyi oldu arkadaşlar. Yoksa forvette çok kötü eksiklik çekecektik. Pas De Bruyne. Şimdi Eşref Hakimi. Beyler içeri girin beyler. Sony. Kafa Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Şovunu yaptı Mbappe. yirmi birinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Serbest vuruş iyi gitmedi ama paslaşarak iyi orta geldi. Fo- serbest vuruş dediler. Alaba. Alaba vurursun sen oradan Alaba. Alaba. David Alaba elli üçte. Müthiş bir serbest vuruş golü. İzliyoruz. Çok güzel. Barajın hemen üstünden. Minnacık üstünden geçirmiş. Bravo. Adam galiba oyundan çıktı. Dedi ki yeter artık. Adam oyundan çıktı arkadaşlar. O zaman biz bu maçı bir simüle edelim. O adam oyundan çıktı elli üçüncü dakikadan sonra. Sonra arkadaşlar ben de bıraktım otomatik oynasın diye. Size zaten ondan sonra göstermedim. iki sıfır yendik zaten. Hemen şöyle ödüller alalım. Devam edelim maçımıza. Aa, aldı be. <laughs> Allah'ım ya, dalga geçiyor bende ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. Evet, güzel bir rakip. Güzel bir, güzel iyi bir rakip. Güzel. Çok da iyi bir rakip geldi. Bizden daha da güçlü mü? Yok. Ama bizde eşit güçlü aslında birazcık. Evet, takımlar geliyor. Onların kadrosu Muhammed Salah var. Güzel kadro bu arada. Bu da bizim kadromuz. Evet, bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Haydi beyler, haydi beyler. Maça başlıyorlar. Bismillah. Abi bu ne ya? Harbiden yemin ediyorum abi. Adam kaya kaya beni geçti ya. Herif kayıyor, faul mol verdiği de yok ya. Yok böyle bir şey ya. Gelen giden beni gebertti yemin ediyorum ya. Sony ara pası. Gitsene Sony. Oha! İçinden geçtiler adamı. Mbappe! Mbappe gidiyor. Mbappe! Orta sahadan Mbappe! Kylian Mbappe patlatın be. Patlatın be adamları. Orta sahadan Mbappe geldi. Adam mal oldu mal. Dedi ki Sony'yi siz kaydınız. Sony'yi öldürdünüz demek ki biz de o zaman size dalacağız dediler ve. Baksana abi, gelen giden kayıyor.
Hayır. Hayır, berabere bitecek. Vur ya abi, yapmayın ya. Berabere bitti. Evet. Oh. <laughs> Son dakikada geldik de olmadı. Olmadı, yapacak bir şey yok. Of. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. üç maç oynadık. İkisi galibiyetli bitti. Birisi de berabere bitti. Şimdilik hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Maymun ailesi.